Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün arılığımızdayız. Bölmüş olduğumuz bir kovanımız vardı. Bugün on dördüncü gün. Kraliçe arının, yani ana arının e, çıkışına hep birlikte şahit olmak istedik. Bakın şöyle dikkat edelim. Buradaki yüksükleri bizler e, temizledik. Bir tane yüksük bıraktık bura. Neden bir tane bıraktık? Bu arımız e, çıkınca bir, e, bir haftaya yakın kovanın içerisinde kalacak ve koloniyi kendine e, alıştıracak. Eğer koloni arının kokusuna alıştıramaz, alışamaz ve kraliçe arıyı keserse bu yüksüğümüz yedek olarak orada duruyor. Şöyle yaklaşalım, bakın. Ana arı kafasını, yüksüğün kafasını nasıl kesmiş. Şöyle dikkatli bir şekilde bakın. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın içeride kraliçe arıyı görebiliyor muyuz? İçeride kraliçe arımız içeride, bakın. Bakın Bismillahirrahmanirrahim. Yeni bir koloninin kraliçesinin gün yüzüne ilk bakışına hep birlikte şahit oluyoruz. Utangaç, biraz utangaç bir kraliçe. Kraliçe arı, ben yukarıdan şu anda görüyorum. Yüksüğün kafasını hala kesmeye çalışıyor. Biraz afalladı. <clears throat> Biraz utangaç bir arımız. Hı. Bayağı utangaç, nazlı çıktı. Şöyle, şöyle yapayım. Hep birlikte bir koloninin yeni kraliçesi, yeni sahibinin gün yüzüne çıkışının şahidiyiz arkadaşlar. Kraliçe arı kovanda bir tane bulunur ve bir adetten fazla bulunamaz. Eğer bulunursa, bu da çıkarsa eğer, oğul verme durumu olur. Oğul verme nedir arkadaşlar? Şöyle bakın. Ee, yeni bir koloni ortaya çıkar ve e, kovandan ikiye bölünerek, koloni ikiye bölünerek oğul verir. Kraliçe arı ben çıkmayacağım diye ısrar ediyor. Şöyle göstereyim. Bakın. Hadi. Utangaç çıktı. Bayağı utangaç çıktı. Bakın arkadaşlar. Yeni bir kraliçenin doğuşunu izlemekteyiz. Diğer arılardan farkı, bakın kuyruğu daha uzun, daha iri bir yapıya sahip. Maşallah, maşallah. İnşallah bahtı, bereketi fazla olur. Bize hayırlısıyla, kolayından e, arılar ve bal yaptırmayı, koloninin üremesini nasip eder inşallah. Maşallah. Arılar bakın hemen kabul etti. Çünkü bu arıları bölmüştük.
Bakıyorum bacakları sağlam mı? Sağlam. Kanadı da sağlam. Evet. Kuyruk kısmı da bayağı sağlam. Güzel bir kraliçemiz şu anda dünyaya geldi. Kolonisine kavuştu. Fazla rahatsız etmeden tekrardan sakince bakın, sakin. Her zaman sakince kraliçemizi yerine bıraktım. Şöyle sakince bıraktım arkadaşlar. Diğer arılar onu şu anda koklayıp, arının kokusu olur mu demeyin. Tabii ki olur. Arının kokusuna, kraliçenin yeni kokusuna alışacaktır. Bakın yetişemedik ama kraliçe arıya bakın arkadaşlar. Bakın bu kovanın burasını açtı ve çıktı. Maşallah subhanallah. Çok güzel bir arı. Çok güzel bir kraliçe arımız dünyaya geldi. Kolonisine kavuştu. Şöyle bakıyorum. Bakın tekrardan takip edelim. Yetişemedik. Keşke yetişebilseydik. Bakın. Biraz daha kuyruğu uzun. Şöyle bakın. Hemen kabullendiler. Çok güzel bir kraliçe arı dünyaya geldi. İnşallah bizlere bol bereketli bir sezon geçirmeyi nasip eder. Yukarıda da e, keçi sürümüz var. Doğanın içerisinde harika bir arılığımızın ortasındayız arkadaşlar. Maşallah, subhanallah, maşallah, subhanallah. İnşallah bundan sonra bize bol bereketli bir sezon geçirmeyi nasip eder bu kovanımız. Maşallah, maşallah. Bakın, bakın tekrardan göstermek istiyorum. Şuraya yaklaşır mısın? Bakın. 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 Ne güzel bir kraliçe arımız var. Ne güzel, bacakları upuzun, rengi çok güzel. Maşallah. Bakın. Hemen arılar kabullendi. Kabullenmesi direkt üstüne saldırırlar. Çok güzel bir kraliçe arımız var maşallah. Bunu buraya koyuyorum. Şöyle dikkatli bir şekilde bıraktım. Böyle bir video çekmek istedim arkadaşlar. Bu koloninin kraliçesinin doğuşuna şahit olduk. Fazla da arıyı ürkütmeden, huysuzlaştırmadan üstlerine keklerini koyduk. Şöyle kapatalım. Bu arımız inşallah on güne kadar sirkelemeye başlayacaktır. Sirkeleme nedir arkadaşlar? Yumurtaya başlayacaktır. on güne kadar inşallah yumurtaya başlayacak. O günde inşallah kontrolünü yapacağız sizlerle birlikte. Şimdilik kraliçe arımızın gün yüzüne gelişine hep birlikte şahit olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.